Lan ne oluyor? Evet, yeni bir PUBG Mobile
Uçtu uçtu böyle.
Oha, ne oldu?
bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an sizden gelen yoğun istek üzerine
Bu ne böyle?
rastgele takımla girdim ve bir dakika kaldırıyorum. Sakin olun takım. Ne oldu öyle arkadaşlar? Evet, şu
Kafayı yedi oyun.
an çok değişik bir şeyler oldu. Ulan birinizde hile mi var yoksa?
Kafayı yedi.
Hile vardı. 1400 hızlıyım.
Arkadaşlar bir dakika, böyle gel, böyle gel. Takım dağılma hemen. Nereye koşturuyorsun hamster gibi? Gel böyle. Kim o? Şu an evet, Arif öldü. Emel Özkan.
Ben.
Böyle gel, böyle gel. Şu alt tarafı lootlayalım bari, ben anlamadım.
2 numara yüzünden öldüm abi ya. 1400 hızla indirdi bizi aşağıya.
Niye o ne yaptı ki? Biz niye? Ben niye ölmedim bu arada?
Hile. Abi tek ayakta kalan sen oldun.
Ben acaba ağaca falan takılarak mı biraz hızım yavaşladı?
Kızım başladı.
Beni görmen lazım. Buraya gel, zaten canım yarım.
Ya arkadaşlar bak şey, biraz lütfen maçın ciddiyetine varalım. Lütfen bak şu an ne yaptığımızı hiç anlamadım yani. Çok şaşkın bir şekilde başladık yani oyuna. Birinizde hile mi var ne var? Bu yere hızlı inme hilesini bilirim ben. Çok kullanırlardı eskiden. Rules of Survival'da falan. Ne oluyor oğlum?
Sende olmasın o hile.
Kesin.
Yok ya.
Aa, aşk olsun. Kesinlikle kullanmam.
Çok konuştuğuna göre sende varmış gibi geldi.
Adam koskoca YouTuber hile mi açacak?
Hayır, hatta ben bu videoyu yayınlayacağım yani YouTube'da. Ne hilesi ya? Hayatta işim olmaz. Hile kullananla da işim olmaz. Dur ben şurada bir canımı toplayayım ya.
Acaba?
Bir şu şoku bir atlatayım arkadaşlar. Enteresan şeyler yaşıyoruz. Canınızı toplayın team bu arada.
Hemen adam YouTuber ne hileyle işi olsun ya.
Arkadaşlar tamam.
Allah Allah.
Şu an lütfen
Oha. Hadi buyur abi.
Yuno Başkan.
Kendimi halı sahada sandım ya.
Kardeşim sen uçuyorsun. Yuno Başkan. Ne oluyor?
Buyur.
Ne oluyor lan? Uçuyorsun. Dostum hile mi var? Sende hile var. Evet. Evet, anlaşıldı durum.
Aynen öyle.
Dostum niye yapıyorsunuz şunu? Kapat, kapat ya. Sen mi indirdin bizi az önce?
Hemen bildirelim şimdi.
Az önce bizi sen mi indirdin?
Hileli olanları indiriyoruz.
Ne?
Öyle hızlı bir şekilde.
Aynen ben dedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an rastgele takıma bir hileci denk geldi.
Görürsünüz abi şimdi.
Nereye indireceğim bizi? Bende de var ama ha.
Militeri indirim abi.
Oha!
Oha!
Lan bu ne? Ne lan bu?
Abi haritayı
<laughs>
<laughs>
yüklenmedi kusura bakmayın.
Oyunun da atma.
Oğlum bu neydi böyle?
Abi sizde de yok mu zaten?
What?
Oğlum var da bizimki bu yok ki bizde. Bu hangi hile?
Atarım abi size maç sonu. Sıkıntı yok.
Oha! Oğlum o neydi lan? Bir an gözüm karardı.
Bin abi arabaya, uçurayım seni.
<laughs> Lan ben şimdi korktum ya. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Oha!
Bu nasıl bir hız?
Sen
Çüş!
O ne lan?
<laughs> Oğlum siz nesiniz lan?
bin abi.
<laughs>
Çüş!
Yuh!
Oo! Oha!
Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
What?
Araba inmeyi bilmiyor. Lan! Araba inmiyor. <laughs> Oğlum bu ne? Lan nereden nereye geldik biz böyle?
Aa?
Abi uçuyoruz işte.
<laughs>
Suya düşersek sıkıntı yok. Yine
Oğlum var ya uykuda uyandım. Bak uykuda uyandım, normalde bu kadar açılamam. Aa suya düştük, ne oldu?
tamam.
Kaldım böyle.
Merak etmeyin.
Lan?
Yine gideriz yani.
Bak ben sadece... Oha.
Oha!
Oha. Oha. Yemin ederim oha ya. Ulan var ya.
Şekil yapıyor bir de.
Oğlum bu ne?
Nereye gitmek istersin?
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Adam arabayı geçti, uçak kullanıyor. Bak.
Abi drop'un üstüne gidelim istiyorsun.
Drop mu var?
<laughs> Yok artık.
Bir gitsene.
Varsa gidelim.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Sen indir indir, sorun yok.
Sen aşağıda mı konuşturacaksın?
Ben aşağıda konuştururum, şu an görüyorum zaten aşağıyı, merak etme.
Neler görüyorsun bize anlat bakayım biraz.
Altımızda arabalar var. Silahları falan görüyorum. Yani lootları görüyorum. Araba uçabiliyor. Benzini bitmiyor. Yükseğe zıplama var. Eğim var. Birçok ayar var.
Sen...
Arkamızda arabalar vardı şu an. Etrafımızda kimse yok.
Araba nerede?
Şu an 410 metrede.
<laughs> Lan ne güzel iş lan. Neredeymiş göster bakayım yönünü.
410 metre yön bu taraf.
Enemies ahead!
Ya hadi gidelim.
İçeride mini 14 var. Almak istiyorsan bu binada.
<laughs> Lan ben delirim böyle.
Alabilirsin.
Lan bundan ne keyif alıyorsun sen ya?
Zamanında ben de hilesiz oynuyordum. Sonrasında baktım herkes hileli çıkıyor. Ben de hile açtım. Bak burada iki seviyeler var.
Bir zıplasana.
Neredesin? Yani çatıya çıkabilirsin.
Bu bildiğin kul hakkı biliyorsun değil mi?
Kul hakkı canım. Yani ben de hilesiz oynuyordum zamanında. Sonra demek ki bizim de hakkımıza girmişler. Ya para da kazanıyoruz.
Evet. Ekmeğimdesin diyorsun. Ekmeğimdeyim diyorsun abi.
Ekmeğimizdeyiz şükür.
Da millet hiç rahatsız olmuyor mu? Millet sana sövüyor arkandan neler diyor.
Ya sonuçta satıyorum.
Aa, genişledim artık diyorsun.
Ha, şükür yani. Genişledik. Parama bakıyorum şu an.
Sen para kazanacaksın diye hepimizin hakkına giriyorsun ama bak.
Şu ileride
Bunu da bil yani. Mesela dediğim bir saattir onu anlatıyorum sana. Ben bu videoları çekemezsem para kazanamam. Hayatta kalamam.
ben de satamasam ben de para kazanamam. Yani sonuçta karşıma çıkan 10-10 kişideki adam hile olacak.
E,
Ben normal hilesiz oynarken adam beni patır kütür vuracak. Bu hak mı?
helal bir iş yok mu bu işte <laughs> ya? Buradan mı para kazanmak zorundasın? Ne iş yapıyorsun normalde?
Buradan da kazanıyorum.
Mesleğin ne?
Yazılımcıyım.
Ha, tam hazır mesleğimi buldum diyorsun buraya.
Uzakta mısın? Bekle, arabayla gelip alacağım seni. Araba uçalım biraz.
Ya gel yazılım işine geri dön. Bırak şu işi. <laughs> Vallahi bırak şu hileyi.
Ya valla geliyorum, bekle.
Oha o nasıl bir hız?
Biraz uçalım. Bak şuradan Dacia geliyor, haberin olsun. Tam önümüzde 530 metre, onunla gidelim gel.
Oha oha oha.
Biliyor musun?
Oha! <laughs>
Bak ileride jip var, o jipe gidelim. Dacia'lar çok şey gitmiyor, iyi gitmiyor.
Abi biz bunlara karşı mı dövüşüyormuşuz gerçekten?
Tabii canım. Yani biz de birazdan görürsün kimlere karşı savaştığımızı. Birazdan hileler zaten çıkacak karşımıza.
Yok artık.
Göklerde kartal gibi.
E düşeceğiz. Düşmüyor mu?
Yok. Düşmez düşmez. <clears throat> Bunun benzini bitmez, düşmez. Bayağı kapsamlı gider böyle.
Adam var mı etrafımızda onu da görebiliyor musun?
Şu an kimse yok etrafımızda. Tek biziz. Adam arıyorum zaten şu an.
Adam bot mu değil mi onu da görebiliyorsun değil mi?
Tabii tabii, elinde ne silah var, Türk mü değil mi?
Ha bakıyor.
Bayrağına kadar gösteriyor.
Bari bakıyorsun da Türklere vurmuyorsundur umarım. Aha adam var.
Yok canım, Türk bayrağı gördüğüme sıkmıyorum. Solumda adam var.
Arkamızda adam vardı.
Şurada. Bot o, bot bot. Kulübenin içinde bot. Hiç inme, boş ver.
Abi.
Bak şurada bir tane yukarıda da bot var. Şurada da bot var. Evin içine girmiş. Boş ver. M7 var, almak istersen. Geri döneriz onun için.
M7 ne be?
M762.
Ha.
Şunun içeride bot var.
Tamam sal bunları.
Hı.
Sen bir ateş et ama sen buradan ateş ettiğinde anlaşılmaz ya. Böyle duvara karşı sekmeme var mı? Yoksa adama karşı mı var sadece?
Adama karşı sekmeme var. Duvar arkası falan görebiliyorsun.
Ben bir tane yere attım. Birkaç mermi falan attım yere.
Hani, aa iki kişi geliyor. İki kişi geliyor.
Nereden?
İki kişi geliyor hacı. Dur bir dakika.
Hop bana vuruyor.
Hacı gelip beni kurtarman lazım.
Seni kurtarmayacağım biliyor musun ben? Sen hileyle oynayan bir adamsın çünkü.
Niye?
Sabahtan beri senin hileyle ilgili yaptığın olayları görüyorum. Orada sürün şimdi sabaha kadar. Tamam mı? İnsanların haklarına girmeye devam et bu şekilde. Hiç bozma. Ben seni çok güzel bir şekilde PUBG'ye de şikayet edeceğim. Tamam. Orada can vererek öl şimdi. Umurumda da değilsin yani. Ha, ben de öldüm, sen de ölürsün şimdi. Hadi bakalım. Kına yak şimdi. PUBG'ye de çok güzel bir şekilde şikayet edeceğim aslanım. Sen devam et. Bu şekilde aynen devam et. Bozma. Aynen devam et. Kralsın sen ya. Sen var ya adamın dibisin, adamın dibi. Alkışlıyorum seni. Bravo. Çakal seni.
Gel gel abi gel.
Atlıyorum ben arabaya.
Atlayın araca.
Atladım atladım. Uçur reisi de. Uçur bir gökyüzünü görelim. <laughs> Olaya bak abi. Allah belanı vermesin.
Araba patlıyor.
Arabanın daha canı var ya. Arabanın canı full full. Devam.
Ya, buraya mı geliyor?
Uçur bakayım bir daha. Direkt istediğin gibi uçurabiliyor musun? Vay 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 vay.
Tabii ki de.
Nitro gibi basıyor bu ya.
Abi
Bu nasıl bir şeymiş ya?
başladı ki lan son zaman. Hani?
He?
Bir abi ne cırtmaya başladı ki lan son zamanda.
Hmm.
Ne yapayım ben? Oyun diyorum ben ne o kadar saçma saçma konuşmasın. Kerim amına.
Acaba alandan çıkabilecek miyiz? İyi geldik. Lan araba at. Ay ay ay. Araba yere inerken sıkıntı birazcık beyler.
Hadi ki.
Anam anam anam. Peki şey var mı kanki? Şu anda mesela hızlı gitme hilesi mi bu da? Yani uçma var, onu anladım da.
Aynen.
Başka ne var?
Aynen.
Direkt adamın kafasına vurma var mı yoksa sadece adamı duvardan falan mı görüyorsun yani? Arkasını adamı duvardan falan mı görmeni sağlıyor?
Her şey. Her şey, her şey.
Kafadan mafadan da vurma var yani.
Aynen aynen.
Allah Allah ya. Vay vay vay.
Hadi.
Allah belanı vermeye.
Lan oğlum.
Uçtuk gidiyoruz.
Seni karşıya geçireyim mi? Aha adam var lan.
Olaya bak. Hani nerede kanki? Sen görüyorsundur.
Adam mı?
Biz göremiyoruz ama.
Görüyorum. Aha, var lan adam.
Göstersene bize onun yanına. Can yok bende ama ya. Can var mı sende?
Var bende, gel.
Tamam dur. Şu şeyi basayım. Enerji şeyini basayım geliyorum. Sen at istiyorsan yere. Arkandayım ben. Devam. Adam Allah için şu an kaç metre öteden vurdun mesela?
Abi rastgele nereye sıkarsan sık direkt gidiyor zaten. Gel.